Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir gölette, minik bir yavru ördek yaşarmış. Adı Zıpzıp'mış. Zıpzıp'ın en büyük hayali, geceleri gölette beliren parıldayan ateş böcekleriyle oynamakmış. Bir akşam ay ışığı suya vurmuş, gölet etrafı gümüşü bir ışıkla dolmuş. Zıpzıp, su kenarındaki sazlıkların arasından hafifçe parlayan bir ateş böceği fark etmiş. Adı Pırıltı'ymış. Pırıltı, Zıpzıp'ın meraklı bakışları altında usulca kanat çırpmış. "Merhaba," demiş Zıpzıp heyecanla. "Merhaba," diye yanıt vermiş Pırıltı. "Seninle gece dans etmek istiyorum." Böylece ikisi su üzerinde küçük halkalar çizerek dans etmeye başlamış. Zıpzıp, Pırıltı'nın etrafında neşeyle zıplarken, Pırıltı da minik bir ışık yolu oluşturarak ona rehberlik etmiş. Rüzgar hafiften eserken sazlar da bir melodi tutturmuş, gece göleti adeta bir dans pistine dönmüş. Dans bitince Zıpzıp, "Seninle o kadar eğlendim ki," demiş. Pırıltı ise "Ben de," diye yanıtlamış, ardından kuyruğundaki ışığı en parlak hale getirip gölete yansımış. O günden sonra her dolunay gecesi Zıpzıp ile Pırıltı buluşup dans etmiş, gölet etrafındaki tüm canlılar onların neşesine ortak olmuş ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar.